Arkadaşlar merhaba, samimi ve tarafsız yorumlarımla inceleme yaptığım YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün İzmir'deki Mavibahçe'de Doğan Ticaret'e ait olan LG mağazasının içerisindeyiz. Burada birçok ürünleri hem deneyimleyebilir hem görebilir ve satın alabilirsiniz. Dilerseniz İzmir'e uğradığınızda Mavibahçe'deki LG mağazasına da uğramanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bugünkü konumuz arkamdaki gördüğünüz yeni seri televizyonlardan biri olan Nano 916 PA modelinin detaylı bir incelemesini yapacağız. Evet arkadaşlar, televizyonumuz bu. İncelediğimiz televizyonun ebatı 55 inç. 55 Nano 916 PA. Son kodu tekrar kodluyorum sizin için. Paris ve Adana arkadaşlar. Çünkü yeni seride son harfleri değişti. Eski serisinin sonu NA yani Niğde Adana olarak devam ediyor. Çok nadir olsa da bazı sitelerde ve bazı mağazalarda eski modelini yeni modelmiş gibi satmaya çalışanlar olabiliyor. Bu kodunun sonundaki harflere dikkat ederek yeni modeli alabilirsiniz. Televizyonumuzun önce teknik detaylarıyla başlıyoruz. Televizyonumuz 4K Ultra HD TV ve 120 Hz'e kadar destekliyor. Tabii ki yine işte 50 Hz, 60 Hz bunları alabiliyorsunuz. Yayının, filmin işte ya da herhangi bağladığınız konsolun ne kadar destekliyorsa cihaz o şekilde açıyor size. Yani 50 ise 50, 60 ise 60, 100 ise 100, 120 ise 120 şeklinde açıyor. HFR, 2K ve 4K'yı da destekliyor. Yeni seride görüntüde gelen farklılıklardan biri yapay zekanın da destekleyerek yapmış olduğu upscale özelliği. 2020 modeldeki Nano 916 serisinde standart upscale özelliği var. Bunda yapay zeka ile AI özelliğiyle eklenmiş upscale özelliği var. Peki bunun farkı ne oluyor? Standart upscale cihazlarda tüm görüntüleri 4K'ya kadar yükseltmeye çalışıyor. 480p olur, işte 540p olur ya da 720p olur. Bunların hepsini upscale ile yükseltmeye çalışıyor. Ona göre işlemcisi daha fazla yoruluyor. Ama yeni seride yapay zekanın da verdiği güçle beraber görüntünün çözünürlüğünü analiz edip ona göre işlemcisini ve grafik işlemcisini yoruyor. Yani cihaz 540 ise 540 üzerinden ya da örnek veriyorum 1080p üzerinden bunu otomatikman algılayıp ona göre kendisini çözünürlüklerde iyileştirme ve yükseltme yapıyor. Yeni serideki en büyük artılarından biri bu. Diğer artılarından biri de tabii ki yeni gelen yazılımı. WebOS 6.0 ile yeni yazılımı geliyor. Birazdan bunların da detaylı kısımlarını size göstereceğim. Farklılarını anlatacağım.
Cihazımız Direct LED panel arkadaşlar. Tüm videolarımda mümkün olduğu kadar bunu dile getiriyorum. Bir cihazın Direct LED ya da HLED olduğunu nasıl anlarsınız? Elinizi ekranın ortasında gezdirdiğinizde eğer sıcaklık ve sıcak yoğunluğu ekranın ortasındaysa bu cihazımızın Direct LED olduğu anlamına geliyor. Ama elinizi gezdirdiğinizde sıcaklık kenarda ise, kenarlarda bir sıcaklık hissediyorsanız, ortada bir sıcaklık hissetmiyorsanız bu HLED anlamına gelir. Yani kenardan aydınlatma anlamına gelir. Peki Direct LED bir TV'nin artısı ne oluyor? Bunlarda Full Array Dimming özelliği ekleniyor. HLED TV'lerde lokal olarak yapıyor bu işlemi. Full Array Dimming cihazlarda direkt bölgesel yerine her alanda yapıyor. Yani örnek veriyorum, şu an bu izlediğimiz görüntüde o mesela bu uçağın olduğu bölgede Full Array Dimming özelliği çalışıyor. HLED'de direkt şerit olarak bölgesel bölgesel çalışıyor. Yani Full Array direkt görüntüyü, objeyi takip edebiliyor. İşlemcisine baktığımızda 2020 modelinde Alpha 7 3. nesil işlemci vardı. 2021 modelinde Alpha 7 4. işlemci kullanıyor. Yani yeni nesil işlemcisini kullanıyor. Performansa hız olarak yaklaşık %10, %20'lik bir artış sağlıyor bu 4. nesil. Cihazımızda tabii ki de yeni gelişmiş oyun optimize versiyonları da mevcut. Bununla ilgili zaten görsel ekranımıza gelecek. Ayarlar kısmına geldiğinizde burada bakın oyun optimizör özelliği var. Burada bağladığınız konsol, bilgisayar olabilir ya da PlayStation, Xbox ne kullanıyorsanız bağladığınız oyun konsolunu sistem algılıyor ve ekstra detaylı bir menü çıkartıyor size. Videoda da zaten çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Oynamak istediğiniz oyun türüne göre ayar yapabiliyorsunuz. Örneğin FPS, işte RPG, ne tarz oyunlar oynuyorsanız bunu seçebiliyorsunuz. Ve tabii ki de cihazımızın içerisinde AMD FreeSync ve Nvidia FreeSync özellikleri var. Yine bu menüden bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Bir önceki versiyonlara göre çok daha kapsamlı ayarlar yapmanıza olanak sağlıyor. Kutumuzun içerisinden akıllı kumandası çıkıyor. Akıllı kumandasının tasarımda bir değişiklik var. Diğeri biraz daha sivri ve oval bir yapıya sahipti. Ve üzerinde ekstradan atanmış tuşlar var. Netflix, Prime Video, Disney Plus, Google Asistan ve Amazon Alexa'yı kullanabilmeniz için asistan tuşlarını atamışlar. Panelimiz tamamen 10 bit paneldir arkadaşlar. Bir alt modellerinde 8 bit artı FRC sistemiyle 10 bite ulaşabiliyor ama bu cihazımız tamamen kendisi direkt 10 bit paneldir arkadaşlar. Ve tabii ki de IPS paneldir. IPS panelin verdiği doğallıkla ve renk doygunluğuyla da film ve oyun zevkinizi en üst seviyelerde yaşayabiliyorsunuz. 178 derecelik açılarla sağlı sollu açılarda çok net bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Bir farklılık da 2020 Nano 916 modelinde 20 wattlık 2.01 ses sistemine sahipti. Yeni modelinde ise 40 wattlık 2.2 kanal sistemine sahip ses sistemi var. 20 watt ses gücü çıkışına sahip ve 20 wattlık da bir subwoofer var. 2020 modelinde subwoofer yoktu. Şimdi size bir de yeni WebOS'un arayüzünü göstermek istiyorum. Yeni arayüzümüz arkadaşlar bu şekilde. Tüm menüyü tek bir ekranda toplamışlar. Bir önceki versiyonlarında WebOS 6'nın alt modellerinde WebOS 4 ve 5'te altta bir bar çıkıyordu. Tüm işlemleri o barda yapıyordunuz. Fakat 6.0'da yeni WebOS'ta tam ekrana tüm ayarları eklemişler. Birçok uygulama içerisinde mevcut. Netflix, Blue TV, Prime Video, işte YouTube, Twitch, Apple TV vesaire bunların hepsi içerisinde var. Dilerseniz daha fazla uygulamaya kendi uygulamaların içerisinde kendi store'undan indirme şansınız var arkadaşlar. Cihazlarımızda tabii ki de bir önceki versiyonları gibi spor alarm özelliği mevcut. Uygulamasını açtığınızda burada ekle kısmını eklediğinizde burada bir sürü ülkeyi görüyorsunuz. Bir önceki versiyonlarında arkadaşlar Türkiye yoktu. Şu an gördüğünüz gibi yeni WebOS 6'larda artık Türkiye var ve biraz daha anlaşılır olmuş. Sol tarafta gördüğünüz gibi spor modları yer alıyor. Ben şimdi buradan hemen Türkiye'yi seçiyorum. Futbol izlemeyi ve takip edenlerin en çok sevineceği olay kesinlikle bu arkadaşlar, Türkiye'nin eklenmiş olması. Dilerseniz burada birden fazla seçim de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Türkiye'yi seçtik. İtalya'yı da seçelim mesela. İtalya'yı da seçebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi spor alarmını seçtiğimiz her iki ülkeyi de buraya atadı.
Burada cep telefonlarında nasıl tepeden bir bildirim geliyor? Siz film izlediğiniz esnada ya da ulusal yayınları, canlı TV izlediğiniz sırada takımınızla ilgili saatinin yaklaştığını ya da hangi oyuncunun hangi golü attığını, işte kırmızı kart vesaire ne olduğunu alttan bir bar çıkarak size bunu bildiriyor. Mesela biz Türkiye'yi ekledik. Türkiye'yi seçtiğinizde bakın arkadaşlar şu ana kadar 3 maç oynamış. 3 mağlubiyet. Burada her şeyi görebiliyorsunuz ve onunla ilgili aşağıda da size videoları otomatikmen atıyor. Alarm ayarlarına geldiğinizde bakın oyun başlangıç alarmı, gerçek zamanlı skor alarmı, oyun sonucu alarmı. Buradan istediğiniz bildirimleri açıp kapatabiliyorsunuz. Spor alarm menüsünü de biraz daha detaylı, kapsamlı ve anlaşılır yapmışlar. Yeni seri WebOS'ta gelen yeni yeniliklerden biri de web tarayıcısının içerisinde. Web tarayıcısına geldiğinizde siz ilk kurulum yaptığınızda 2 adet uyarı geliyor. Bu uyarılarda şöyle. Birisi reklam engelleme özelliğiyle alakalı, diğeri de bellek hatası ile alakalı. Bunların görsellerini de ekrana vereceğim. Bana göre reklam engelleme tüm web tarayıcılarında olması gereken bir şey. Eski serilerde yoktu, yeni serilere eklendi. Şu an mesela sağ üstteki ayar tuşuna tıkladığınız anda bakın burada reklam engelleme özelliğini görebiliyorsunuz. Bunu isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz. Bir de eklenen diğer bir özellik de TV View özelliği. Normalde WebOS 5'te internete girdiğiniz ya da herhangi bir uygulamaya girdiğinizde pop-up ekran olarak sağda bir küçük ekran olarak açıyordu. Ama dilerseniz tarayıcıda film izlerken TV View'i tıkladığınızda ekranı ortadan ikiye bölüyor. Sol tarafta izlediğiniz canlı yayın, sağ tarafta da internet bağlantınız açık duruyor. LG televizyonların en büyük artılarından biri arkadaşlar tamamen Türkçe desteği olması. Gerek klavye dili olarak Türkçeyi destekliyor, gerek yapay zeka Google Asistan özelliği, yani kumandamızın üzerinde bulunan sesli komut tuşuna basarak istediğimiz işlemleri yaptırabiliyoruz. Mesela benim en çok merak ettiğim sesli komutlardan biri benim adımı ve soyadımı düzgün bir şekilde anlayacak mı? Bertan olduğu için normalde konuşma esnasında karşıdaki kişiler bile bazen zor anlayabiliyor. Bakalım mikrofon tuşuna basıp Bertan Kılıç dediğimizde algılayacak mı? Bertan Kılıç. Gördüğünüz gibi Bertan Kılıç dedim ve çok rahat bir şekilde beni algıladı.
Kendisine çok teşekkür ediyorum. Bir kere de benim ismimi doğru şekilde algılayabildi. Hazır buraya da gelmişken arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Sağ üst taraftaki abone ol butonunu tıklayıp abone olursanız çok sevinirim. Televizyonumuzda Dolby Vision ve Dolby Atmos var. Onu da hemen size şöyle göstereyim. Sizler için hazırladığım Dolby Vision görüntüleri göstermek istiyorum hemen. Televizyonunuzun Dolby Vision'ı destekleyip desteklemediğinizi bu şekilde anlayabilirsiniz. Dilerseniz bu demoları internetten satın alabilirsiniz. Ya da bu videoyu izleyen herkes için bu demoların linklerini aşağı bırakacağım. İsterseniz bunu indirip televizyonunuzda test edebilirsiniz. Eğer görüntü gerçekten de Dolby Vision ise bakın ayarlara geldiğinizde sol yukarıda bakın Dolby Vision aktif olarak görebiliyorsunuz. Eğer Dolby Vision desteklemiyorsa zaten USB ile bağladığınızda kodek yetersizliğinden dolayı bu videoyu açamayacaktır. Ama diyelim ki bir şekilde açtı. Dolby Vision yazısı da görmüyorsunuz. Cihazda Dolby Vision yok demektir. Çünkü bazı Android cihazlarda harici uygulamalar yükleyip açabiliyorsunuz. Videonun başında ses sisteminden bahsetmiştim. Gelin şimdi bir de hemen ses performansına bakalım.
Astonishing brightness, color, contrast. Dolby Atmos puts you inside the action. With bigger, more encompassing sound that fills your room, even overhead. Now, experience the power of Dolby Vision and Dolby Atmos.
Evet, Dolby Atmos performansı da bu şekilde. İçerisine eklenen subwoofer'ın artısını kesinlikle algılayabiliyorsunuz. Şu an kameradan ve mikrofondan pek anlaşılmamış olabilir ama kesinlikle mağazalara gelip deneyimlemenizi de tavsiye ediyorum. Çünkü cihazlar biz ne kadar kaliteli çekmeye çalışsaksa ya da çok iyi mikrofonlar konuşmaya çalışsak da birebir deneyimlemek kadar verimli olmuyor. Cihazlarımızda arkadaşlar kablosuz ekran paylaşımı var. Dilerseniz kabloyla ya da aynı internet ağına bağlanarak kablosuz bir şekilde de görüntü ve içerik paylaşımı yapabilirsiniz. Dilerseniz Windows, dilerseniz Android ya da iOS cihazlarında, Apple cihazlarından, Mac cihazlarından da Apple Air 2 özelliği sayesinde de ekran paylaşımı yapabiliyorsunuz arkadaşlar çok rahat bir şekilde.
Evet arkadaşlar, bugünkü detaylı bir inceleme videomuzun da sonuna geldik. Bugün Nano 916 PA modelinin detaylı bir şekilde incelemesini yaptık. İzmir'e geldiğinizde Mavişehir'deki LG mağazasına mutlaka uğrayın arkadaşlar. Burada Serhat arkadaşımız var. Kendisine gelip danışıp ürünler hakkında detaylı bilgiler alabilirsiniz ve size bu konuda emin olun çok yardımcı olacaktır. Dilediğiniz gibi gelip burada ürünleri deneyebilirsiniz, fikir edinebilirsiniz ve tabii ki de fiyat konusunda pazarlık da yapabilirsiniz. Kendileri her zaman pazarlığa açık arkadaşlar. Mutlaka bu mağazaya uğrayıp kendisiyle tanışıp pazarlığınızı yapıp buradan bir ürün almadan mutlaka gitmeyin. Bir ürün alıp buradan mutlu bir şekilde ayrılmanızı istiyorum arkadaşlar. Videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız arkadaşlar beni sosyal medyalardan takip edin ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir video incelemelerinde görüşmek üzere.